İstanbul'un en ucuz giyim festivali bu yıl yeniden açıldı. Burası Merter Giyim Festivali. Gelin burayı birlikte keşfedelim. Merter'de üretilen ürünlere buradan çok uygun fiyata ulaşabilirsiniz. Güngören Belediyesi'nin hazırladığı bu festival birçok yerli markayı bir araya getirerek daha uyguna satın almayı sağlıyor. Festivalde çok fazla seçenek bulunuyor. 600 TL'den başlayan kabanlardan 150 liraya tişörtlere kadar. Ayrıca kaliteli ayakkabıları da burada bulabilirsiniz. Çocuklar için güzel kıyafet seçenekleri de var. Kış gelmişken bu festivali kaçırmamanızı öneririm. Sizi kışın sıcak tutacak sivitler, şıklığına önem verenler için blazer ceketler, 300 TL'ye pantolonlar. Yani toptan fiyatına satılan birçok ürünü burada perakende satın alma fırsatı sunmuş sizlere Güngören Belediyesi. Tabi ben de bir Güngörenli olarak buraya uğramazsam olmazdı. Biz de gelmişken alışverişimizi yaptık. Festivale ulaşmak için ücretsiz servisleri kullanabilir, 17 Kasım'a kadar alışverişinizi yapabilirsiniz. Detaylı bilgileri açıklamaya bıraktım. Beni takip etmeyi unutmayın.